Merhaba Yengeç burçları. Bakalım bu hafta tarot size neler söyleyecek? 3 gündem konusu ve de sebepleriyle ilgili kartları seçelim. Evet, bakalım ilk kart ne söyleyecek? Evet, Kupa Kraliçesi. Su grubu burçlarından bir kadınla belki de bir iletişimimiz, paylaşımımız olabilir. Duygusal, empati kurabilen, koruyan, kollayan, besleyen bir kadındır. Haricinde tabii ki Kupa Kraliçesi sevgimizi, ilgimizi gösterme konularında dengeli olmamız gerektiğini söyler. Yani burada ne abartın ne de soğuk davranın. Yani ikisini de yapmadığınızdan emin olun diyor. Ne sevginizle, ilginizle boğun ne de uzak davranın, itin kendinizden. Yani burada bu konularda dengeli bir pozisyonda olmamız gerektiğini söyler. Haricinde tabii ki belki de biraz hani korkularımızın üzerine gitmeliyiz. Yani böyle bir potansiyele sahip olduğumuz bir zaman da anlatılıyor. Yani belki de rutin haline gelmiş olan bir korkumuz. Yani bu defa kendimizi daha cesur hissedebiliriz. Böyle bir potansiyele sahip olabiliriz. Bu fırsatı değerlendirmemiz gerektiğini, biraz korkularımızla inatlaşmamız gerektiğini söylüyor. Bakalım sebebi nedir? Evet. Belki de çözmek istediğiniz bir sorunla ilgili olabilir. Yani belki de bununla ilgili belirli bir aşama kat etmişsinizdir, edeceksinizdir ama sonuca vardığınızda, yani orada son noktayı koyma ya da işte sonuca varma ile ilgili olarak yani bir duvara toslamış gibi hissedebilirsiniz o konuyla ilgili olarak. Yani bir türlü bitiremiyorsunuz o olayı ya da bir türlü son noktayı koyamıyorsunuz dediğim gibi. Ama orada işte daha fazla zorlamayın diyor. Bir geri çekilin, bir düşünün, bir hayal edin. Belki de zihninizde canlandırın ve bunları yapabilmek için de dikkatinizi hiçbir şeyin dağıtmadığından da emin olun. Sessiz bir ortamda düşünün diyor. Yani bu şekilde bulabileceksiniz. Yani daha fazla zorlayarak değil, eylem değil de burada biraz düşünce ya da biraz hayal alemi, zihin dünyası, yani onun harekete geçirilmesi gerekiyor. Aynen düşündüğünüz gibi, aynen hayal ettiğiniz gibi de bunu uygulayabileceksiniz de diyor. Kılıç ası, zafer tacı çok yakın. Ama dediğim gibi bulutların arasına girebilirsiniz. Yani o son noktaya yaklaştığınız anda bulutların arasındasınız. Yani şimdi ne yapacaksınız bir türlü göremiyorsunuz yani. İşte onun için de biraz düşünmek lazım. Gelelim ikinci karta. Evet, kılıç beşlisi. Şimdi bir mücadele var gibi burada. Şimdi bir kazanan bir kaybeden varmış gibi bir çekişme, bir inatlaşma gibi bir durum belki de var. Bir kavga durumu olabilir. Ve burada sanki biri kazanmış, biri kaybetmiş gibi. Şimdi burada tabii ki ilişkilerde rekabetçi olmamamız gerektiğini söylüyor. Yani burada bir kazanan bir kaybeden olamaz ki yani ilişkilerde. Yani belki de siz kazandım diye düşünüyorsunuz. İşte çok ısrar ederek istediğiniz bir şey yaptırdınız diyelim ki. Ama belki de karşınızdaki kişiyi göremeyeceğiniz kadar uzaklara savurdunuz. Yani yine de kazanmış mı oluyorsunuz? Yani bu konularda biraz düşünmeniz gerektiğini söyler. Ya da burada kaybeden gibi düşünüyorsanız da kendinizi, yani istediğiniz bir şey vardı yaptıramadınız mesela, olmadı, bir türlü ulaşamadınız istediğiniz sonuca. Yani bu durumda da yani neden kaybettiniz acaba? Yani yolunuz, yönteminiz, stratejiniz, zamanlamanız mı yanlıştı? Bunları düşünüp değerlendirmeniz gerektiğini de söylüyor elbette ama yine de burada kılıç kartı olduğu için mantıklı olun. Duygularınıza, o negatif duygularınıza hani odaklanmayın diyor. Yani buradan kazançlı çıkamazsınız. Ve de belki de bu zihninizde oluyordur. Yani bu çatışmayı zihninizde birileriyle kavga ediyorsunuzdur mesela. Ama burada da işte hani belki de bu sizin daha fazla gerilmenize, daha sonra karşılaşma anında yani istemediğiniz şeyleri söylemenize sebep de olabilir. Yani o yüzden durdurun diyor. Yani zihninizde bu türden çatışmalar oluyorsa da durdurun, sakin kalmaya gayret edin. Şimdi 5 rakamı tabii ki bir istikrarsızlığı anlatır. Dolayısıyla elementlerle alakalı olarak da hani hava elementini işte aşırı kullanma, belki de aşırı düşünme. Yani burada kılıç aslında düşünün diyor ama burada yani sizi geren şeyler değil sonuç olarak, yani faydalı bir şey için yapıyoruz bunu. Ama burada sürekli birileriyle çatışıyoruz. Bir kazanıyoruz orada, bir kaybediyoruz orada. Ne gerek var? Yani kendimizi yoruyoruz, zihnimizi bulandırıyoruz. Yani bunlar konusunda bilinçli olmamız gerektiğini söylüyor. Sebebi nedir? Yeni başlayan bir süreçle ilgili bir adım atılmış, yol görülmüş artık. Ve siz kendinize güveniyorsunuz. Yani bu yolculuğu en iyi şekilde tamamlayabileceğinizle ilgili olarak kendinize güveniyorsunuz aslında ve de bunun sihirli, büyülü bir yolculuk olacağını da söylüyor büyücü kartı. Hani endişeleniyorsunuz belki de, hani burada kılıç beşlisine bahsettiğim şeyler, hani bu süreçle ilgili olarak ihtimallerle ilgili belki de düşünüyorsunuz. Yani kim ne söyleyecek, ne yapacak, önünüze hangi seçenekler, hangi teklifler gelecek belki de. Yani bu ihtimaller konusunda geriliyorsunuz ve aslında hiç belki de gerçekleşmeyecek senaryoları yaşıyorsunuz belki de zihninizde. Ama sonuç olarak büyücü kartı diyor ki yani endişe ettiğiniz gibi olmayacak ki. Elinizde sihirli bir değnek var çünkü. Yani onları kolaylıkla aşabileceksiniz. Yani sihirli büyülü bir yola çıktınız. Bu konuda yani bu sürece de güvenmelisiniz. Ama tabii ki zaman zaman kendinize olan inancınız sarsılabilir. Özgüven problemleri yaşayabilirsiniz ama siz devam edin. Vazgeçmeden devam edin diyor büyücü kartı. Gelelim üçüncü karta, tılsım üçlüsü. Evet, güzel bir haber alabilirsiniz burada. Sizi mutlu edecek bir haber olabilir. Haricinde tabii burada ustalığın, uzmanlığın kartı olarak anlatılır. Tılsım üçlüsü sizin zaten yetenekli, becerikli, bilginizin, tecrübenizin olduğu bir konuyla ilgili olarak belki de bir takdir edilme, bir onaylanma gibi bir durum da olabilir. Elbette burada ilişkilerle ilgili olarak belki de partnerinizin size olan hayranlığını duyarsınız belki de. Böyle de olabilir. Zor bir süreç, zor bir görev en iyi şekilde tamamlanıp sergilenebilir. Somut bir şeyler belki de ortaya koyuyorsunuz. Bunun ustalık işi, uzmanlık işi olduğu size söylenebilir. Üç kişinin ya da üç tarafın bir araya gelmesi gibi bir durum da olabilir. Yani burada belki de bir sözleşme imzalanabilir elbette. Bir uzman bir kişinin görüşü alınması gerekiyor olabilir. Yani böyle bir şey varsa daha fazla oyalanmayın. Bilgisi olan kişiye başvurun diyor. Yani burada mutlaka yani o şekilde sonuçlanacak olabilir. Ya da bilgisi, becerisi, tecrübesi, yeteneği farklı iki ayrı kişiden görüş almanız gerekiyordur. O iki ayrı kişiyle bir araya gelmeniz gerekiyordur. Yani bunlar konusunda da oyalanmayın diyor. Ama tabii ki burada hani bir ustalık, uzmanlık var ama sonuç olarak siz kendinizi öğrenci gibi düşünün. Her zaman yeni şeyler öğrenmeniz gereken bir kişi, sanki yolun başındaymışsınız gibi pozisyon alın ki gelecekte de yine bu takdir edilme konusu devam edip gitsin.
Sebebi nedir bakalım? Evet, bu da belki bir kadınla ilgili olabilir. Anne özellikleri gösteren bir kadından bahsedilir burada. Koruyan, kollayan, bizim enerjimizi yükselten, yardımını esirgemeyen bir kadınla ilgili olabilir. Ya da karşılıklı enerjiler var. Zaten sizin belki de bu şekilde davrandığınız, esirgediğiniz, efendim koruyup kolladığınız bir kişi vardır. Yani bu özellikleri göstermeniz gereken bir konuyla da ilgili olabilir. Ya da bir bekleme aşamasıdır işte bu. Yani Tılsım Üçlüsü'nde bahsettiğim konularla ilgili zaten bekliyorsunuzdur siz. Hani bir şeyler olsun diyorsunuz, birilerine ulaşmak istiyorsunuz, belki de bir türlü ulaşamıyorsunuz, sesinizi duyuramıyorsunuz mesela. Ama Azize kartı diyor ki yani bu şifa sürecidir. Yani iyi olacak, daha iyi olsun diye bekliyorsunuz. Yani ondan dolayı bu süreç bittikten sonra ancak ulaşabileceksiniz diyor. Yani burada siz istediğiniz zaman değil. Yani bu şifa süreci, bu iyileşme süreci bittikten sonra olabilecek diyor. Yani böyle bir durum da olabilir. Yani size zor geliyordur ama sonuç olarak sabır göstermeniz gereken bir zaman diyor. Şimdi açılımın geneline bakacak olursak altta bulunan kartlar sebep kartları geçmişi de temsil eder bir manada. Geçmişte bu konuları yaşamış olabilirsiniz. Tavsiye konularına dikkat etmeniz faydalı olabilir. Burada kılıç asının sonuç kartları olarak çıkmış bakın. Yani burada çözemediğiniz, düşünüp zihninizde canlandırmanız gereken konuyla ilgili olarak işte büyücü kartla bahsettiğim o sihirli, büyülü o yolculuk başlamış. Daha sonra da bir bekleme aşamasına gelinmiş olabilir. Diğerleri de sonuç kartları, günümüz kartları. Bunlar da yani Kupa Kraliçesi'nin sebep kartları olarak çıkmış. Burada bahsettiğim konuların yani sebepleri, bir çatışma yaşıyorsunuz. Zaten usta olduğunuz, uzman olduğunuz, takdir edildiğiniz bir konuyla ilgili olarak hani korkularınızla yüzleşmeniz gerekecek olabilir. Daha cesur hareket etmeniz gerekecek bir konuyla ilgili olabilir ya da işte bu sevginizi, ilginizi göstermeyle ilgili konularda gündeme gelecek olabilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.